iki bin yirmi bir yılında Kilis'teki tarihi mekanlardan bir tanesi olan Canpolat Paşa, UNICEF ve Kilis Belediyesi arasında sürdürülen uzun süreli işbirliği kapsamında hizmete açıldı. Bu merkezin ilk andan itibaren kuruluş amacı çocukların ve ergenlerin sosyal uyumlarını sağlamak, onları güçlendirmek, iyi olma hallerini desteklemek oldu.
Canpolatpaşa Gençlik Merkezi on dört yirmi dört yaş aralığındaki Türk ve sığınmacı gençlere hizmet veriyor. Burası ergen kız ve erkek çocukların sosyalleşebileceği, birlikte öğrenebilecekleri samimi ve güvenli bir ortam.
Resim kursunda farklı resim ve çizim teknikleri öğreniyoruz. Böylece duygularımızı aktarmanın da farklı yollarını öğrenmiş oluyoruz.
Burada sanat, müzik ve dijital donanımlar kazanmanın yanı sıra yaşıtlarımızla duygu ve düşüncelerimizi paylaşıp tartışabiliyoruz. Bu da bizi duygusal ve zihinsel olarak daha güçlü ve desteklenmiş hissettiriyor. Burada gördüğümüz destekle hayata daha iyi hazırlandığımızı hissediyoruz.
Müzik aracılığı ile gençler hem bir enstrüman çalmayı hem de yeteneklerini bireysel ve grup olarak sergilemeyi öğreniyorlar. Örneğin koro çalışması farklı kesimlerden gençleri bir araya getiren ve sosyal uyumu destekleyen mükemmel bir etkinlik ve gençler koro çalışmasında çok eğlenceli vakit geçiriyorlar.
Burada kazanılan dijital beceriler sayesinde ergen ve gençlerin dijital araçlara, uygulamalara ve yazılımların kullanımlarına ilişkin bilgilerini ve pratiklerini arttırmalarına fırsat sağlıyoruz.
Burada edindiğimiz dijital beceriler ile ayrıca çevrimiçi eğitim fırsatlarına da daha kolay ulaşabiliyoruz.
Buraya gelen herkes hem bireysel hem de grup olarak kütüphaneden yararlanabiliyor. Buradaki geniş alan grup tartışmalar için çok uygun. Ayrıca burada belgesel, film vesaire izleyebileceğimiz bir projeksiyon düzeneği de mevcut. Aynı zamanda buradaki kütüphaneden ödevlerimizi yapmak için de faydalanabiliyoruz. Kısacası burası bu merkezdeki en favori köşelerimizden bir tanesi.
Canpolatpaşa Gençlik Merkezi, gençlerin bir araya gelip yaşadıkları sorunları ve sahip oldukları savunma mekanizmalarını konuşup tartışabilecekleri güvenli bir ortam sağlıyor. Ayrıca merkez, belediye ve diğer paydaşlar tarafından verilen hizmetlere de doğrudan bağlantı sağlıyor. Örneğin buraya gelen öğrenci yaşadığı yerdeki eğitim olanaklarını, zihin sağlığı, psikososyal destek imkanlarına ait bilgileri ve kontak bilgilerini veya yönlendirme mekanizmalarını merkez aracılığıyla edinebiliyor.
Gençler kendilerine gereken imkanlar sağlandığında toplumlarının gelişmesine katkı sağlayacak çok önemli kaynaklardır. Canpolatpaşa gibi bir gençlik merkezinde gençlere bu önemli imkanları sağladığımıza inanıyoruz. UNICEF olarak bu gençlik merkezi modelini yaygınlaştırmayı planlıyoruz ki daha çok genç bu gibi hizmetlere erişebilsin. Bu merkezin hayata geçirilmesi konusundaki destekleri için tüm ortaklarımıza teşekkür ederiz.